Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çakma Minecraft oynuyoruz. Ama şurada sandıktakileri alalım. Şöyle. Şöyle. Oho, bir sürü odun var. Şöyle balta şöyle. Arkadaşlar oradan alınca Allah belanı vermiyor. Arkadaşlar oraya tıklamayacağız. Oradan alınca sandığı kırarız direkt. Direkt hepsini sürmüş işte. Şöyle kır. Kır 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 kır. O biz onu niye toplamaya uğraştık ki ya, neyse. Böyle meşale ver. Ah, koyun var, gel lan buraya. Neyse dur. Şimdi arkadaşlar. Bunu odun tahtası yap. Bunları tahta yap. Bunu yap. Bunu yap. Tamam. Envantere gir. Direkt şu somon bize lazım değil. Koy somonu. Koy buraya. Koy, gir buna. Bir dakika. Crafting'i niye yaptık? Neyse. Ha, taş. Kazma küreğimize. Bunlar ihtiyacımıza gerek yok. Gerek yok. Bunlara ihtiyaç yok. Tamam. Sandığı da şuraya koyalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ha, taşlara geldik. Oğlum burada hiç taş yokmuş lan. Harbi taş yok lan, burada andezit dolu. Oğlum andezitten ev yapsak mı acaba andezitten? Vallahi billahi taş yok burada. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle andezit toplayacağız mecbur. O zaman ev yapalım direkt andezitten. Ha, taş bulduk. Taş kazma yapalım, öyle toplayalım andezit. Çünkü aşırı yavaş.
Şöyle aldık üç tane şey. Taş, koş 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 koş. Daha andezitten evi yapalım. İlk bölüm ev yapacağız. Ondan sonra şöyle taş kazma nerede? Tamamdır. Sonra bu haritadan sonra evimizi yaptıktan sonra ikinci bölümde bize verilen haritadan şey yap, bulmaya çalışacağız. Hazine mıdır nedir? Andezitten evimizin altı olsun. Andezit bloğundan. Evimizin üstü de tahta olsun. Yanlarında taştan olsun. Zaten ilk, ilk ev olduğu için ilk, ilk gün evi, o yüzden çok önem vermiyorum. Ama arkadaşlar böyle seri seri ayrılacak. Yani bir sürü manat manat şey şey oyunu yarım saatte bitirme, on beş dakikada bitirme diye videolar gelecek. Şöyle arkadaşlar. Andezit bloklarını kıralım. Şöyle. Bu mağaraya denk geldik lan. Oğlum buradan aşağı kaçsaymışım. Bak, oo, demir var, demir var. Demir alalım, demir alalım. Oha, bir sürü demir var. İki tane çıktı. Bir tane daha olsaydı demir demir kazma yapacaktım ama. Dur, gitmeyelim buradan, gitmeyelim. Gitmeyelim çünkü bir şey bir şey olur olmaz. Daha çünkü serimize yeni başladık, olmaz öyle. Bir sürü andezit topluyoruz. Öyle. Kasmamız gerekiyor, yoksa akşama canavarlar bizi yiyecek. O yüzden şöyle ev yapmak için bir sürü andezit topluyorum. Yerde bir tane var. Şöyle tamamdır. Şöyle toplayalım baya. Evin duvarlarını da andezitten yapmayı düşünüyorum. Oha, bir sürü geldi. Andezit canavarı olduk lan harbiden.
Andezit. Başka kalmadı değil mi? Yok, burada varmış. Tamam, bu kadar mı? Mağarada vardı biraz da. Şöyle girelim. Girebilsek. Tamam şöyle. Var mı? Yok. Ver lan meşalemi. Şöyle arkadaşlar girelim. Buradan nasıl çıkacağız? Şu toprakları koy. Çık. Bunu bir türlü ortası tuttur. Şimdi arkadaşlar şöyle crafting'de bunları birleştireceğiz. Ha dur, ilk önce ısıtmamız gerekiyor. Onun için de fırın yapmalıyız. sekiz tane taş toplayıp geliyorum ben eve. sekiz tane taş, sekiz tane taştır yani. dört tane vardı. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamam. Hadi fırınımızı yapmaya. Şöyle. dokuz oldu lan, neyse. Tamam şöyle. Fırınımızı yaptık. Toprağın yerine değiştir. Şöyle koy şuraya. Andezit taşını koy. Ana. Oğlum bize şey. İşte attılar. Oğlum andezit taşını ne yapıyoruz biz? Bir şey yaramıyor mu lan bu? Andezit. Allah diyormuş mu? Ben bunu andezit sanıyorum ya. Bir şey. He, basamak yapılıyor buna. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. on dört koydu. Şöyle arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Allah'ım yarabbim. Niye olmuyor lan bu?
Acaba şey andezitten kazma yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyormuşuz. Çık şuradan bir. Anam geliyormuş. Şöyle şundan şöyle şöyle bir şey yapsak yeter şu anda bizim için. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bunu evimize. Şöyle. Eh. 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 Şeyler sanki birazcık büyük oldu ama neyse. Yani küçük bir şey küçültelim. Şöyle. Şöyle çok iyi oldu vallahi. Şu dörtlü yapalım şöyle. İkili oldu yanlışlıkla. Kır buraya kır. Şöyle dur. Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle bitti dur. Lan ne çok bitti ha. Daha bir yapmışım. Arkadaşlar şöyle evimizi yapalım. Şöyle minik ufak bir ev yapıyorum. Zaten önemli değil. İlk gün evi olduğu için. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Hı hı. Allah belanı. Bir yanlış oldu ama bu ev. Neyse. Ha, bir kare büyüteceğiz bunu. otuz iki kaldı. Ya Allah'ım lan. Ne oluyor? Ana. Ya koyun çıkmaya girme lütfen girme. Lan ne oldu? Neye bastık tık lan? Ya oğlum bilmediğim yerlere koyuyorum gitsin valla. Billahi adamı sinir ediyor ha. Ağzına. Ne oluyor?
Belki zombi yoktur ya. Geber lan. Evet, kimse engel koyamaz lan. Geberin lan. Yok, bu yanlış koyduğumuz şeyleri kırma vakti. Başka bir yere bir de içeriye yanlış koyduk. Şöyle kıralım. Şimdi bir de buraya koymuşuz yanlış. Evimiz gayet güzel oldu bence. Çekleri de kaldırırsak. Üç tane koyun var mı? Üç tane koyun varsa keseyim. Var mı? Üç tane koyun var mı? Sen gel bakayım ilk önce bana. O, nereye? Gitme lan oraya, zombilerin yanına git. Kafasız hayvan. Seni yiyecekler şimdi. Ha, iki tane mi var lan? Hı? Hadi lan bir tane daha da olsun. Ana creeper var. Kaç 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 kaç. Creeper var vallahi billahi creeper var, kaç. Zıpla. Gelmiyor değil mi? İnşallah yoktur. Nasıl satayım camları? Kapsak mı şu anda evi komple? Dört dört. Kapamıyor ki. Bir cam açık kalıyor. Bir de kapı iki kare boşluk kalıyor. Şöyle arkadaşlar. Anam satayım, ne oldu? Ödümü patlattım lan. Tamam. Her yerimiz okyanustan. Bunu kapat. Nasıl kapatıyoruz? Nasıl kapatıyoruz ya? He, tamam. Envanter değiştir. Ulan burayı şey. Lan domuz git ağzına. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok kötüyüm, çok kötü durumdayım. Beni kimse görmeden Enderman var. Ananı Ananı. Bakıyorum oğlum, gözüne niye gelmiyor? Gel. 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 Ağzını sıçtım, gel gel. Gel. Gözüne bakıyorum, gelsene. Allah Allah.
Bu Enderman bozuk galiba. Takıntılı sıkıntılı Enderman. Oğlum gözüne bakıyorum, gelsene. Lan kum aldı, Allah belanı kafama vuracak. Gel lan. Dur lan lan gelemiyor mu? Gel lan gel gel. Gel hadi. Arkadaşlar bu Enderman bozuk herhalde ya. Oğlum ışınlanıp gelsene. Allah'ım yarabbim. Neyse. Fidanlarımızı ekelim durun. Şöyle fidan. Şöyle. Kocaman ağaç yapacağım buraya. Bot yapıp gideceğim şuradan. Bu evime gelirim sonra. Botumuz var. Toprağı niye koydu? Allah Allah, tekne böyle değil miydi lan? Tekne nasıl yapılıyor bir dakika. Tekne. E tamam. Oha bir de kürek yapacağım. Çüş. Anasını satayım. Kürek yap o zaman. Kürek. Tamam. Bundan tamam. Ananı Ananı benim burada çekler. Ananı vur. Kaçır kafası. Oğlum ne kadar zormuş da. Ah, havuç havuç. Vallahi billahi tarım yapacağım. Yes. Oğlum buradan gitmeyeceğiz o zaman. Anan. Lan Creeper ödümü patlattı. Allah senin belanı versin. Arkadaşlar oğlum. Ödüm patladı lan. Ne oluyor dedim lan. Ödüm patlattı. Kum, aa beleşe kum aldım. Teşekkürler Creeper. Creeper, Creeper. Benim kürek. Bana kürek lazım. Neyse. on bir kum yetecek mi? dört, dört, sekiz, on iki. Bilmiyorum valla. Biz on dört toplayalım yeter bize galiba. on beş, on altı, on yedi yeter galiba. Fırında kaynatacağız.
Oğlum. Oradan da onları kumları alamayız. Oğlum arkadaşlar var ya bir korkuttu beni. Heh, tamam. Hadi. Pişmiş. Bizim ağaç büyüdü mü bakayım. Ana! Fidanlar gitti lan, ben de buraya. Lan creeper kafana sokayım senin ben ya. Belanı versin. Cam. İki tane cam ver. Ver. Üç tane yetiyor mu bize? Yok. Dört tane lazım. Heh dur kapı yapayım bari. Meşe kapı. Ya oğlum gelen geçen giriyor. Bakalım. Tamam kapımızı koyduk. Artık bu eve kimse giremez. <laughs> Böyle dedim o sırada kapıyı kıran zombi. Hani kimse giremez lan. Şöyle dur. Sekiz tane kaldı. Çıkıyor mu bakayım. Niye oraya tıkladım? Sekiz tane çıkıyor mu? Fazla bile. Fazla bile, fazla bile, fazla bile. Çapa yapacağız şimdi birazdan. İki şeyimiz var zaten. İki odundan sonra bitiyor odunumuz. Odun bitince ne yapacağız? Mecbur öteki başka adalara geçeceğiz. Lan ne oldu? Kapat. Yanlışlıkla şey açtım. Facecam açtım. <laughs> Son bir tane. Haydi haydi haydi. Haydi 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 haydi. Tamam camlarımız hazır.
Oy, camlarım şekil. Önümden çekil. Evimiz mükemmel oldu. Ama tek ihtiyacımız odun. Bu ağacı da kesmemiz lazım. Şöyle. Ana fidan çıktı galiba. Yok, fidan fidan çıkmamış. Oğlum şu tık çıkma tuşuna tıklayacağım mı? Şey tıklıyorum mu? Bizlere tıklıyorum ya. Sinir oldum. Şöyle tamam, yeter bize bu kadar. Çevirelim bunları. Koy buraya. yirmi altı fazla bile. Biz bunlarla başka bir şeyler daha yaparız. Ne oldu lan? Giremedim mi? Aman. Çıktı lan. Çık git. Lağımın belası. Evin üstü var mı? Var. Yerlerimiz plaka. Plaka deyince yerle plaka geldi aklıma. Arkadaşlar bu videodan sonra yerli plakayı dinlemeye gidebilirsiniz. He arkadaşlar. Bu şey bu şey kanalıma atacağım bunu. Yeni oyun kanalıma, ona gidip de abone olmayı unutmayın. Bunu ne dedi, niye dediysem zaten bununla. Neyse bunu yeni oyun kanalıma atmayacağım ya. Bu videoyu atacağım. Kanal yirmi beş abonelik kanala atacağım. Beytullah kanalına. Oğlum çok güzel oldu la. Vallahi billahi çok güzel oldu. Oğlum vallahi billahi çok güzel oldu. Vallahi billahi. E, madem eski sürümdeyiz. Demek ki gel lan buraya. Madem eski sürümdeyiz. Her renkte yün yapılmıyorsa biz de mavi renk çiçeklerden alırız o zaman. Biz de yünleri maviye boyarız. Gel bakayım. Bir dakika ya. Bunu boyanmıyor mu?
Tam renk renk şeyler var işte. Beyaz yün. Allah. Niye boyamıyor ya? He, ben bunu boya yapmış. Allah'ım yani. Çiçeği, çiçeği koyuyorum. Şimdi yatak yapma vakti. Mavi yatak işte. Allah'ım ya. Ne? Plaka yerli bak çok. Neyse analiz geç. Şuradan evimizin içine girelim. Yerli bak. Bu evi yaptıktan sonra videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Söyleyeyim dedim. Bunları da ver. Arkadaşlar ilk ev, ilk evime kaç puan veriyorsunuz yazın yorumlara. Bir dakika. Şöyle ikinci videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Süs yapacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar buraya. Merdiven lazım bize. Tam dört tane merdiven gibi ikisini kullanacağız. Bir basamak lazım. Bizde şey kaldı mı tahta? Arkadaşlar süs yapıp geleceğim hemen. Şöyle ben bir tahta alayım şurada. Ağaçtan. Ağaçlar fidana, fidanlar ağaca. Böyle yurdumda. Böyle. Kaldı mı başka? Şöyle buralarda bir yerde görüyorum sanki. De. Bitti mi lan? Evimizin yanına dikelim bunu. Öyle. Buraya dikelim. İnşallah evimize zarar vermez. Kır şunu şöyle. Bir, iki, üç. Tam buraya. Tamam, bu büyürse çok güzel olur. Evimiz güzel oldu. Anlatamam. O kadar güzel. Şimdi bunu çevirelim. Şöyle.
Şöyle basamak yapalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, böyle süs yaptım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.